Başlıyoruz.
Bugün burada Türkiye için önemli olan, gençliğimiz için önemli olan bir tesisin açılışı için bir araya geldik. Bu açılışa hoş geldiniz diyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte sporcu fabrikaları projelerinin ilk örneklerinden vizyon projelerimiz arasında en büyük spor yatırımımız olan Osmangazi Atletizm Salonu'nun açılış törenindeyiz.
Hepsini açacağım, tamam.
Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyor. Tekrar bu törenimize hoş geldiniz diyorum. Şehrimiz ve insanımız için hayatın her alanında insan merkezli hayata geçirdiğimiz yatırımlarımız ile herkesin yaşamak isteyeceği örnek şehri ortaya çıkarıyoruz. Osman Gazi'mizde atletizm salonu gibi birçok spor ve aktivite alanını da geçtiğimiz yıllarda hizmete açtık. Her mahalleye spor tesisi, her bölgeye prestijli spor yatırımı oluşturduk. Şehrimize 42 yeni spor tesisi kazandırdık. Geçtiğimiz aylarda spor severler ve adrenalin tutkunları için Hamitler Mahallesi'nde Macera Bursa hizmeti açtık. Tüm bu projelerle birlikte Bursa'da ilk tenis eğitim merkezi Ertuğrul Sağlam Spor Tesisi hizmeti açtık. İlk atışlık ve trap tesisi Demirtaş'ta Demirtaş Atışlık ve Trap tesislerini hayata geçirdik. Türkiye'nin ilk uluslararası standartlardaki kaykay pistini yine Osmangazi Belediye'mizde hayata geçirdik. İlk su oyunları parkını da yine şehrimize kazandırdık. Ev hanımlarına özel spor programları, engelliler için özel eğitimler, her mahallenin spor yapmasına imkan sağlayan halı sahalar, fitness alanları, yürüyüş yolları, her köyümüze park ve spor tesisiyle 7'den 77'ye herkesin spor yapmasına imkan sağlıyoruz. Karaman, Atıcılar, Soğanlı, Fatih ve Demirtaş 5 yarı olimpik yüzme havuzunda 7'den 77'ye tüm hemşerilerimize 4 mevsim yüzme imkanını sunuyoruz. Bugüne kadar 34 farklı branş ile 4600 lisanslı sporcuya hizmet veren Osmangazi Belediye Spor Kulübümüz artan sporcu sayısı ve yenilikleriyle ulusal ve uluslararası başarılara imza atıyor. Binlerce sporcu yetiştiren kulübümüz 250 milli sporcuya sahiptir. Ayrıca Türkiye, Avrupa ve dünya çapında başarılara imza atan kulübümüzde 1 olimpiyat, 3 dünya, 76 Avrupa ve 960 Türkiye şampiyonu yetiştirdik.
Osman Gazi'yi geleceğe taşıyan daha birçok çalışmalarımız var ve yaptığımız planlamalar ile bir bir bunları hayata geçiriyoruz. Salonumuzun da nice yıldızlar yetişmesi, nice şampiyonlar çıkarması dileğiyle hayırlı olmasını diyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hamdolsun bundan 20 yıl önce Türkiye'de sadece 270 bin tane lisanslı sporcu vardı. Ama şimdi hamdolsun bu sayı 12 milyonu geçti. Nasıl oldu bu başarı biliyor musunuz? İşte bu güzel tesislerle oldu. Sporu ve sanatı kimsenin tek eline bırakmadık, milletimizin emrine sunduk hamdolsun.
Bursa'mız önemli bir spor şehri. Şehrimizin spor kulüplerinde yetişen birçok sporcumuz bugün milli takımımızın her bir branşında önemli başarılara imza atmışlardır. Atmaya da devam etmektedirler. Bunun temelinde hiç şüphe yok ki başta bakanlığımızın sonra da yerel yönetimlerimizin kulüplerimize ve sporcularımıza her türlü desteği vermesi gelmektedir. Bugün de sporun ve sporcunun dostu Osmangazi Belediye'miz ile ülkemizdeki tüm spor branşlarının en büyük destekçisi ve hamisi Gençlik ve Spor Bakanlığımızın ete kemiğe bürünen desteklerini ve haklı heyecan ve gururlarını bu önemli eserde görmekteyiz, birlikte yaşamaktayız.
Sevgili gençler, bu mekanın sahibi sizlersiniz. Şunu alabilir miyiz? Ya da şöyle daha başka. Avrupa'nın en nitelikli mekanlarından biri bu mekan. Atletizmle ilgili olarak. Gençler, bu mekan size emanet. Gönlünüzce kullanın burayı. İstifade edin. Haftanın her günü, günün her saati bu mekan Bursa'nın, Osman Gazi'nin, gençlerinin, hanımefendilerinin her daim emrine amade. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tesiste yıldızlar yetişecek. Şanlı bayrağımızı dünyanın her bir tarafında gururla dalgalandıracak şampiyonlar yetişecek. Hamdolsun bu tesisin Türkiye'nin en modern iki salonundan biri olması da bizler için önemli bir gururdur. Ve inanıyorum ki Türkiye'nin tüm branşlarda olduğu gibi, bakınız bu yıl sadece 51 branşta uluslararası alanda madalya kazandı Türkiye. Eskiden Bir elin beş parmağını geçmiyordu bu branş. O yüzden atletizm temel disiplinlerden biri, tıpkı jimnastik gibi, tıpkı yüzme gibi. İnanıyorum ki bu tesisle birlikte sadece Bursa değil, Türkiye açısından da yeni yıldızları, yeni şampiyonları inşallah yetiştirme adına, yeni başarılara, yeni ufuklara yelken açma adına önemli bir adımı, yeni yetenekleri keşfetme, onları yönlendirme, onları destekleme adına önemli bir seviyeyi de hamdolsun yakalayacağız. Evet, değerli gençler, son 20 yılda Türkiye büyük bir dönüşüm gerçekleştirdi. İşte o dönüşümlerden biri de gençlik alanında ve spor alanında. İşte 81 il. Nereye giderseniz gidin. 81 ilde ilçelere, köylere, mahallelere kadar inşa edilmiş mutlaka bir gençlik yatırımı görürsünüz. Bir spor tesisi görürsünüz. İşte Bursa ilçeleriyle, mahalleleriyle bu gayretlerin en büyük şahitlerinden biri. İşte 20 yıl önce 28 olan spor tesisi sayısı bugün 100'ü geçti. Daha da yüksek rakamlara gidiyor. İşte bugün 222 olan spor kulübü sayısı Bursa'da artık 800'lü rakamlarla ifade ediliyor. Bu tesiste Osmangazi Belediye'mizde çok güzel bir işbirliği var. Belediyemiz burada gerçekten elini taşın altına koydu. Çok güçlü bir işbirliği yaptı. Ben bu vesileyle özellikle Osmangazi Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine gönülden şükranlarımı sunuyorum. Allah nazarlardan korusun, esirgesin ve bu güzel mekan hepimiz için, bugünlerimiz, yarınlarımız için hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah. Türkiye'nin iki tesisinden biri ve Avrupa'nın en modern atletizm tesislerinden biri. Hakikaten çok önemli bir yatırım. Özellikle Osmangazi Belediye'mizle birlikte gerçekleştirdiğimiz bir çalışma. Belediyemize bu anlamdaki katkıları, güçlü işbirliği için teşekkür ediyorum. Ve bu tesis 7/24 halkımızın hizmetinde olacak. Ama tabii bölgesel değil, ulusal bir tesis tüm Türkiye'ye hizmet edecek. Hayırlı olmasını diliyorum. Yeni şampiyonlar, yeni yıldızlar inanıyorum ki buradan çok güçlü şekilde yetişecek.
Teşekkürler, çok sağ olun. Buyurun Sayın.
Teşekkürler efendim.
İtiraz etti. Ondan sonra.